Şimdi bu yirmi beş metreye girelim. Sağ sinyalimizi verdik. Araç birincide durursa ikinciye gideceğiz. Düz devam ederse birinciye gireceğiz. Yavaşla biraz. Düz devam ediyor. Sen birinciye gir. Evet, şimdi bak burada güzel ortala. Ortalamanı güzel yaparsan geri gelişin daha rahat olur. Eziyet çekmezsin.
Şu arka tamponumuza gelecek.
Hayır, orası değil. Bir ön.
Hı.
Bir ön. Bak yirmi beş metre başlangıç yazıyor dubada. Bu duba arkamıza gelecek. Arabanın arka tamponuna gelecek.
Arkam tamam. Başlangıç yazan.
Evet, başlangıç yazan duba arka tamponumuza geldi. Burada bu şekilde yapıyoruz. Bitiş dubası da önümüze gelecek. Böyle olduğu zaman yirmi beş metre oluyor, tamam mı? Bu bölgeye göre değişebilir. Bizim bölgemizde bu şekilde yirmi beş metre oluyor. Aynadan bakarak geliyorsun. Mutlaka görerek yap, tamam mı? Aynalardan gör. Ee, bazı arkadaşlar bakıyorlar ama görmüyorlar. Arabanın nereye gittiğini görmüyorlar. Araba çizgi dışına çıkabiliyor. Evet, yirmi beş metre bitiş dubası da ön tamponumuza gelince bitiriyoruz, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Bak şu an düz geldik. Çizgiye basmadık. Herhangi bir hatamız yok. Şimdi ne yaptık? Sağ sinyalimizi kapattık. Sol sinyalimizi açtık.
Kalkışa hazırlanın.
Ani fren yapacağız. Birinci viteste kalkıyoruz. otuz beş kilometre hıza kadar çıksak yeterli. Hızlan. ikiye at vitesi. Devam, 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 devam ve fren yapıyoruz. Tamam. Erken basmana gerek yok. Tam önüne geldiğinde bassan olabilir.
Tamam.
Ee, yani araba geç, biraz az bir şey geçerek durabilir.
Biraz
Sorun değil.
tamam.
Ee, yani bu şekilde de oldu ama en doğru olan tam önünde basmak. Tamam, güzel. Evet, şimdi buradan köprüden dönüş yapıyoruz. Sağa yanaşıyoruz. Ee, burada dur burada. Evet, burada üçüncü yirmi beş metre geri ve ani fren alanımız. Gitme, dur burada.
Evet, durdum. Geri mi gideceğiz?
Biraz yok, iyi böyle kal böyle. Çünkü o araba geri gelecek ya.
Tamam.
Dubayı önüne alması lazım. Dubayı önüne alana kadar gelecek. Beyaz çizgi ve sarı çizginin arasından geliyoruz. Diğer yirmi beş metre geriler e, dolu olursa burada yaptırırlar sınavda.
Burada yapıyoruz.
Yani buranın püf noktası bak. Çizgilerin tam ortasında konumlandır arabayı.
Sonra direksiyonu hiç saptırmadan.
Saptırmadan, e, ya duruma göre tabii kayma yaşarsan tabii ki mutlaka direksiyonu yönlendireceksin. Ama tam ortalı olursan geri gelişin daha rahat gerçekleşiyor. Evet. Şu öndeki duba başlangıç dubası. Onu arkamıza alıyoruz. Evet. Sağ sinyalimiz açık. Geri vitesi alıyoruz. Ve geri geri geliyoruz. Aynadan bakarak.
Evet, sağ ayna, sol ayna ara sıra kontrol ediyoruz. Eğer ki aynadan görüşümüz yetersizse aynayı aşağı indirebiliriz. Evet, dubayı önümüze aldık ve bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Ani frene gidiyoruz. Yol ağzında yapmıyorsun, tamam mı? Mutlaka yol ağzını geçmiş oluyorsun. Kaldırım sağımıza gelecek. Ani fren tabelasının önünde. Birinci vitesi aldık. Sol sinyalimizi açtık. Devam ediyoruz. otuz otuz beş o aralar yeterli hızımız. Ve durduk. Tamamdır. Burası ani fren noktamız. Duruşumuzu yaptık. Tamam, bu şekilde olacak işte.
Çıksın da.
Şimdi yokuş kalkış bölgemize doğru çıkışımızı yapıyoruz.